Yüzünüzden gülümseme, böyle bu sol memenizin altından sevgi, huzur, dostluk, kardeşlik hiç eksilmesin. Hiç eksilmesin. Şimdi hep söylüyorum, tekrar bir daha dünyaya gelecek olsam ne olmak isterim? Çoban. Yalnız çok kültürlü bir çoban olmak da istemem. Koyunlarımın hesabını, kitabını bileyim. Hangisi gebedir, hangisi doğuracak, onları bileyim. Onları gezdireyim. Gezdirirken ıslıcığımı çalayım, onlarla konuşayım, onlarla iletişim kurayım. Günün sonunda dönelim, getireyim onları mandıraya. Gelsin yardımcı hanımdır birileri, sağalım, tamam mı? Konuşalım. Her doğan kuzucuğa kimin adını verecek mesela? Verelim adını. Gideyim eve yıkanayım. Sonra gideyim kahveye. Gelsin milletvekili bakanlar. Elimi sıkmasından dolayı ne mütevazı, ne iyi adam ya. Hiç büyüklenmedi. Elimi de sıktı. Gideyim eve anlatayım. Diyeyim ki ya filan bakan geldi, filan milletvekili geldi. Zerre kadar büyüklenme yok adamda ya. Çekti iskemleyi oturdu yanımıza. Toka etti hepimizin an. Tamam mı? Söyledik kendine bir şekerli kahve içti. Ve böyle elimi de gittim de tereddüt edeyim, yıkayayım mı yıkamayayım mı? Çünkü o sanki de peygamber tokunmuş gibi hissedeyim mesela elimi. Aha öyle bir şey olmak, inanın bana, harikadır. Erbay Göneli var. Kaptan. Eşi de Tülin Hanım'dır. Annesinin şekeri vardı. Otururdu kapının önünde ve geleni geçeni de çok görmezdi ha. Yani şeker vurduydu gözüne. Derlerdi, Hasan Hoca geldi derlerdi. Anlardı geldiğimi, konuşurduk. Nur yüzlü böyle. Görmem derdi. İyi ki de görmen derdim ben de. Neyi göreceksin zaten dedim. Görmediğin için kaçırdığın bir şey mi var? Duymasan da bir şey kaçırman zaten. Ama aha öyle bir hayat isterim. Yani çok ne düşüneyim ya. Geldik bu yaş hala daha canımızı yerik ya Allah aşkına ya.
Ne? Bize dediler ondan sonra 2,5 kişisiniz siz. 2,5 kişinin eti ne, budu ne? 2,5 kişinin demokrasisi mi olur? 2,5 kişinin doğru. Bunu bize ilk kim öğretti? Rumlar öğretti. Ta ki Türkiye gelsin ve müdahale etsin ve tokatlasın. Bu Rumlar bizi adam yerine koymadı. Koymadılar. Sağcısı da solcusu da koymadı. Koymadılar. Ve adam yerine konmamayı öğrendik biz. Bu öğrenilmiş çaresizliğe döndü bizim için. Öğrenilmiş çaresizliğe döndü. Ve o öğrenilmiş çaresizlik nedeniyle de kendi kendimize de itimadımız yok. Ben izninizle ciddi bir ukalalık yapacağım. Büyük ölçekli, hiç esprisi de yoktur bunun içinde. Ben gazeteciyim ve yazarım. Kısmet oldu, dünyanın her yerine gittim. Asla Türkiye'de bu Hürriyet'te yazar, Milliyet'te yazar, onda yazar, bunda yazar. Biz Kıbrıs'tayık demedim. Financial Times, The Economist, osu busu, onlar neyse ben de oyum. Hatta daha da fazlayım dedim. Bu ukalalık mı? Çünkü bizim özgüvenimizi yok ettiler. Özgüveni olmayan insan Girne kapısını bir taraftan o bir tarafa zar zor geçer. Zar zor geçer. Ve demin söyledim size, isterim çoban olayım. Vallahi doğru söylerim yalnız. Çünkü ne bilmek huzurumu kaçırmaktan başka bir işe yaramadı ki. Bir işe yaramadı ki. Ne güzeldir böyle sizi lades edebilse insanlar. Ben lades olursam karşımdaki sevinsin diye lades olur. Yoksa beni kimse lades edemez. Kimse. Allah kısmet etti. Dünyanın her yanında insanlarla buluştum. Masaya oturdum. Bu insanlar arasında Recep Tayyip Erdoğan da vardır.
Ben kimseye saygısızlık yapmam, kimse de bana saygısızlık yapamaz. Boyum uzun diye kimseye tepeden bakmam, kimse de bana tepeden bakamaz. Kimse dedim de aklınıza gelen hepsi. Sevgili Ramazan Gündoğdu arkadaşımdır. Konuğum ticaret odasında. Bir şey söyledim kendisine biraz evvel. Ben hayatım iyidir, bana yeter. Yoksulluk edebiyatı yapmam. Ama derim çocuklarıma da, be çocuklar, öyle çok zengin olmaya hedeflemeyin. Ne kadar çok kaybetme korkusu yaşayacağınız değerleriniz varsa her biri sizin yüreğinize bir korku yerleştirir. Her biri yüreğinize bir korkuya kaybederseniz maraz etmeyeceğiniz şeyler olsun. Ya evim var, iyi bir arabam var. Hepsinin hesabını verebilirim bu arada, onu da söyleyeyim. Çoluk çocuğum var, işte 4 tane torunum var, sevdiğim var. Bu kadar yeter ya. Bunların yokluğunu yaşamayın. Ne kadar zengin olmak isterim? Söyleyeyim size, bana yapılacak jestleri satın alacak kadar. Allah razı olsun, davet etti bizi de bir yemek yedik. Ben de öderim o hesabı. Gelsin biri desin bana, gel seni götürelim Paris'e, giderim misafir olarak. Ben de giderim çünkü. Mesele bu kadar basittir. Bu konuşmamı içimi dökme konuşması da alabilirsiniz. Demin hadi güldüreyim sizi. Çoban işinden başladıydık. Ya bizi küçükken ne derler bizi severken? Kuzum derler. Kuzum derler. Halbuki kuzu büyüyünce ne olur? Koyun olur. Bize söylerler, biz de zannederik hiçbiri bize aslan demedi, kaplan demediler. Tamam. Bizi %90 kuzum diye severler. Kuzu da büyüyünce koyun olur.